بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Maksut kitabı derslerimiz devam ediyor. Bir önceki dersimizde ecvef ve nakısları artık bitirmiştik. Emirlerini görmüştük. İnşallah bu dersimizde de misal fiile geçiyoruz. Misal fiil ne demek? Eğer illetli harf baştaysa bu fiillere misal fiiller diyorduk. Bu vesileyle bu onuncu kaideyi de görmüş olacağız. onuncu kaide ne? Vav harfi, ya harfi ve kesranın arasındaysa hafsedilir. Yani fiilde vav harfi olacak. Bu vav harfi de kesra ve ya harfinin arasında olacak. O zaman hafsediliyormuş. İkinci şartı vav harfi, ya harfi ve boğaz harflerinin arasında olursa hafsedilir. Boğaz harflerini zaten biliyoruz. Sülasi mücerret bablarda da vardı. Şimdi bu örnek olarak bakalım. Ya'idu bu vaade fiilinin muzarisi. Vaade ne fiili? Misal fiil. İlletli harf fiilin başında. Onun muzarisi yev'idu. Bu kökü aslı olan. Şimdi kaideye bakalım. Vav harfi ya harfinin ve kesranın arasındaysa. Bakalım başta ya var, muzarat harfi. Vav'dan sonra da kesra geliyor. Böyle olduğu zaman hafsedilir diyor. Hafsedildikten sonra ne oldu? Ye'idu. Yev'idu fiilinin gerçeği ye'idu. Yani onuncu kaydı işledikten sonra elimizde olan bu. Asıl çekimi ye'idu. İkinci şeye bakalım şartına. Yevhabu. Vav harfi ya harfinin ve boğaz harflerinin arasında olursa. Şimdi burada ha bildiğimiz gibi boğaz harfi, ha gibi, ha gibi. Böyle olduğu zaman hafsedilir. Hafsedildiği zaman ne oluyor? Yahabu. Yevhabu aslı. onuncu kaideyi gördükten sonra yahabu. Aslında bir nebze ne demek? Muzari'de başındaki illetli harf atılıyor demek. Ama biz bunu daha ilmi ifadeyle onuncu kaideyle bileceğiz inşallah. Bunun çekimleri de aynı zaten. Ya'udu, ya'udani, ya'udune diye devam ediyor. Onun çekimlerin aynı bu ya'udu üzerinden yapabilirsiniz. Bu onuncu kaide misallerin muzari meçhullerinde uygulanmıyor. O aynı şekilde devam ediyor. Bunun meçhulü nasıl? Yu'adu. Bu şekilde çekiliyor. Bu malum için geçerli. Muzari malum için geçerli. Tekrar edecek olursak onuncu kaidemiz var. Vav harfi, ya harfi ve kesranın arasında olursa hafsedilir. İkinci şartı vav harfi, ya harfi ve boğaz harflerinin arasında olursa hafsedilir.
Örneğimiz yavidu. Bu aslı, kökü. Başında ya harfi var. Vav'dan sonra da kesre var. Bu vav'ı onuncu kaydı gereği atıyoruz. Attıktan sonra ne oldu? Ya'udu. Çekimi zaten dediğimiz gibi ya'udu, ya'dani, ya'uduna. Çekimlerinde bir değişiklik yok. Bunun üzerine çekilebilir. İkinci şartına bir örnek verelim. Yavhabu. Başında ya harfi var. Vav'dan sonra da boğaz harfi geliyor. Bu vav harfi arada kaldığından onuncu kayda gereği bunu hafsediyoruz. Sonra ne oluyor? Yahabu. Böylelikle de misal fiile giriş yapmış olduk. Yavaş yavaş da zaten illetli fiiller maksut kitabı bitecek. İnşallah anlaşılıyordur. İnşallah faydalı oluyordur. Derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.